Akşemseddin Hazretlerinin yanına padişah bir ara girmiş, menakıpta yazılıyor. Akşemseddin Hazretleri uzanıyormuş. Yatıyormuş yani. Padişahı alem geliyor, sultanı devlet geliyor, yerinden kıpırdamıyor. Terbiye var, maksat var. Yani kibir ve ucuba düşmesin sultan diye itibar etmiyor. Vezirler şaşırıyorlar. Maiyetindeki kimseler, padişah yanına gelmiş, adam istifini bozmuyor, yatıyor. Bu nasıl haldir, nice iştir diye. Diyorlar ki padişahım sen de onu şeye çağır, sen de ona kalkma, mukabele bilmisil olsun filan. O da bir ara efendim üstadım, şeyhim bizim otağı hümayuna teşrif buyururlar mı diye haber gönderiyor. Fakat Akşemseddin çadırın kapısından girerken mümkün mü? Ayağa kalkıyor. Ayağa kalkmamak mümkün mü? Elini öpüyor. İstikbale varıyor ve elini öpüyor. Gittikten sonra diyorlar ki vezirleri, sultanım hani kalkmayacaktın, mukabele bilmisil yapacaktın. Diyor ki bu başka şey, başka hocalara benzemiyor. Bunu görünce dizlerimin dermanı kesiliyor diyor. Bunun karşısında dayanamıyorum, duramıyorum diyor. Maneviyatın kuvveti. Muhterem kardeşlerim, İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetmiştir ama bir erenler ordusuyla fethetmiştir. Bir eşsiz emsalsiz İslam ahlakıyla fethetmiştir. Bir safi, pak, temiz tasavvuf ile fethetmiştir. Biz bu fetihten ibret almalıyız. Fatih'i bu ahlaka sahip kılan eğitimden uzak kalamayız. Gafil kalamayız. Cahil kalamayız. Ondan ibret ve örnek almalıyız. İstanbul'un fethini ve fatihlerini iyi tanımak bizim neslimiz için hayati öneme sahiptir. Milletimizin ve gençliğimizin istikbali buna bağlıdır. Çok küçümsüyorum şu toplantımızı. Stadyumları doldurmalıydık. Yer yerinden inlemeliydi, oynamalıydı. İstanbul bir başka müstesna gün yaşamalıydı. Sabahleyin kaç tane gazeteyi inceledim. Zaman gazetesiyle Milli Gazete'den başka gazetede bilgi biliyor.
Ey yaşlı, olgun, imkanlara sahip Müslüman kardeşlerim! Gençlerimizi yeni fatihler olarak yetiştirmek için tüm gayretimizi sarf etmeli, her türlü maddi ve manevi fedakarlığı yapmalıyız. Bunun için Amerika'dan yardım gelecek değil. Ey Fatih'in akranları olan genç kardeşlerim! Fatih İstanbul'u fethetti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Roma'nın da fetholacağını müjdeliyor. Allah fethinizi size mübarek eylesin.